Asgari ücret her an asgari ücret tespit komisyonu bile toplanabilir. Onu söyleyeyim. Yani çünkü biliyorsun, evet, görüşme oldu, Türk İş Başkanı ile oldu.
Bir görüşme de oldu zaten.
Bir de diğer tarafı biliyorsun işveren sendikaları var. Dolayısıyla asgari ücret için burada seninle konuşmuştuk. Tekrar edelim onu. Hani kaç lira olacak yazısı yazmış arkadaşlar. Ona bir cevap vereyim.
Verelim.
Şöyle 3 formül var aslında. Birinci formül ne demiştik? Asgari ücretin üzerindeki prim yükünün alınması. Bu da aşağı yukarı 751 liralık bir rakam.
Evet.
Bu prim yükünden vazgeçerse devlet, bu da işçiye verin derse işverenin üzerine hiç yük olmadan bile 751 liralık bir alan var burada. İkincisi 6 aylık enflasyon kadar ki biraz sonra Temmuz zamlarını konuşurken onu da konuşalım bu asgari ücretten sonra. Orada 6 aylık enflasyon artık %40,75 civarında çıkacağı belli oldu. Merkez Bankası'nın son yaptığı ankete göre. Dolayısıyla %40 civarında bir asgari ücret artışı olursa burada da rakam 5940 lira civarında bir para oluyor. Yani 4253 liralık asgari ücret.
Evet.
Üçüncü formülde de şu var. Orada da %50,5'lik asgari ücret zammının Ocak'taki yıllık enflasyona tamamlanması. Orada da %25'lik bir artış olursa yine 5350 lira civarında bir asgari ücreti karşılamış oluruz. Ama dediğim gibi bu komisyonun hemen toplanıp asgari ücreti belirlemesi yani şu anda ben onu bekliyorum.
Peki.
Öyle gözüküyor ki yeni bir asgari ücreti 1 Ağustos'ta işçiler alacak.
Şimdi Temmuz,
Doğru. Az önce işte onu söylemeye çalıştım. Biraz Merkez Bankası'nın piyasa anketinin sonuçları geldi. Hemen hesaplamayı yaptık biz. Dolayısıyla Temmuz'da sadece asgari ücretler değil, emekliler ve memurlar da maaş artışını bekliyorlar. Aşağı yukarı 14 milyon emekliden 5-6 milyon kamu çalışanından bahsediyoruz. Burada hem enflasyona göre bir artış olacak hem de bir ek zam beklentisi var. Ama biz enflasyon artışına şöyle bir bakalım. 5 aylık enflasyon 35-64 çıkmıştı. Anketin tahmini 6 aylık enflasyonu 40-75 oluyor. Buna göre SSK ve Bağkur emeklilerinin artışı %40,75 olacak. Memurlar ve memur emeklilerinin artışı ise %7'nin üzerine 33,25'lik bir enflasyon farkıyla %40,25'i bulacak.
hemen öbür bankoyu da alalım.
Dolayısıyla evet, bunun üzerine bir de ek artış olabilir mi?
Evet.
Onu ayrıca konuşalım seninle ama şu andaki enflasyon rakamlarına göre maaşlar ne olacak hemen bakalım. En düşük memur emeklisi maaşı 6.000 lirayı geçmiş oldu. En düşük memur maaşı 9.000 lirayı geçmiş oldu. En düşük SSK emeklisi 2000 öncesi 4.634 lira oldu. En düşük Bağkur tarım emeklisi 3.298 lira oldu. En düşük Bağkur esnaf emeklisi de 4.150 lira oldu. Bir ek zam olacak burada. Dolayısıyla bu rakamlar da artacak. Burada şeyi merak edebilir izleyenlerimiz. Onu oturunca anlatayım.
Bu 2000 sonrası emekli olanlar niye yok listede diye. Orada biliyorsun bir taban maaş var. 1500 liradan 2500 liraya çıkartılmıştı. Ek zamla ilgili de 3 formülden bahsedeceğim sana. Birincisi bu taban maaşın arttırılması.
Tamam.
Hesabını yapmıştık 4000 liraya kadar çıkabilir diye.
Evet.
İkincisi ise %7'lik toplu sözleşme artışının 2-2,5 puan artırılması ya da enflasyon farkının %5'ten hesaplanması var. Üçüncüsü de seyyanen zam işi var. Şimdi şöyle bir toparlayayım istersen, hem de zamanı iktisatlı kullanalım. Asgari ücretle ilgili bir güncelleme olacak Temmuz ayında. İkincisi, Temmuz ayında emekliler ve memurlar açısından enflasyon artışları olacak ki 40-75'lik bir 6 aylık enflasyondan bahsediyoruz. Üçüncüsü de bir sosyal refah artışı bekleniyor Temmuz ayı içinde emekliler ve memurlar açısından. Dolayısıyla hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği her kesimin gelirinin artması meselesi.
Evet.
Asgari ücrette yapılacak bir güncelleme çalışan herkesin gelirinin artması demek.